İyi yaptın.
Çok lazım olsa Gebze'ye gel. Gebze bize kopar.
Yok.
Derneğimizde var.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Rabbi sana hamdolsun. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam olsun. Ya Rab, sen bizi bütün insanlığı tek bir anne babadan yarattın. Bizleri farklı milletlere sen ayırdın. Bizleri farklı kavimlere sen ayırdın. Ta ki birbirimizle kültür alışverişinde bulunalım. Kazandıklarımızı birbirimizle paylaşalım diye böyle yaptın. Ya Rabbi, sen insanoğlunu büyük bir şeref üzere yarattın. Ama sonra yine sen aynı insanı zilletler içine düşürdün. Eşrefi mahlukat olarak yarattın. Sonra da yerin diplerine indirdin. Hayvanlardan daha aşağı mertebeye indirdin. Ya Rabbi, sen bizi her zaman aziz eyle. Amin. Ya Rabbi, sen insan olarak yarattığın halde zelil hale düşürdüğün bir takım milletler ve kavimler yüzünden Necip Türk milleti, Kırım Türkleri, BAYIRBUCAK Türkmenleri, Kosova'da, dünyanın her yerinde, Kafkasya'daki Türk ırkından olan, Türk kavminden olan, Türk milletinden olan ve sana senin onları sevdiğin, onların da seni en çok sevdiği bir millet olarak övdüğün bu kavim, son zamanlarda bir takım düşmanlar, bir takım katiller yüzünden güç durumda. Ya Rabbi, sen Kırım Türklerine, BAYIRBUCAK Türkmenlerine yardım eyle. Amin. Özellikle, özellikle ve özellikle Ya Rabbi, domuzdan post olmadığı gibi Rus'tan da dost olmayacak şekilde dostum gibi göründüğü halde 2-3 senedir Kırım'a baskı yapan ve son zamanda da insanlık dışı vahşetle BAYIRBUCAK Türkmenlerini, Suriye Türkmenlerini hiçbir kanunda yeri olmadığı halde bugün İnsan Hakları Günü'nde de kafasına göre, kendi kafasına estiğine göre bombalayan Rus zalimlerine Karşı bizleri muvaffak eyle ya Rabbi. Onların gönderdiği bombaları kendi başlarına döndür ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Dün Stalin, bugün Putin. Nedir bu zulüm? Bunları kahreyle ya Rabbi. Eğer ıslah olmaları mümkünse ıslah eyle. Ama ıslah olmayacaklarsa Kahhar ismin hürmetine kahrı perişan eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, dünyanın dört bir yerinde zulüm gören Müslüman kardeşlerimize yardım eyle. Balkanlarda, Myanmar'da, dünyanın uçsuz bucaksız yerlerinde, Kerkük'te, Afrika'nın ücra köşelerinde sırf Müslüman oldukları için, sırf Türk oldukları için zulüm gören zalimlere bu insan hakları gününde insan hakkının ne olduğunu öğret ya Rabbi. Öğrenmiyorlarsa kahreyle ya Rabbel Alemin. Ya İlahel Alemin, şehitlerimiz cennettedir biliyoruz. Makamlarını âli eyle. Gazilerimizi sağlık sıhhat içinde daim eyle. Ya Rabbi, Türk dünyasına büyük hizmetleri geçmiş olan kahraman ecdadımızı, komutanlarımızı, padişahlarımızı, liderlerimizi daima muzaffer eyle ya Rabbi. Bugün için Türk milletine yön vermekte olan liderlerimize de aklı selim ile en doğru şekilde karar almak nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Rabbel Alemin. Müslümanlar, Türkler senin yolunda her zaman şehitliği gaye bilmişlerdir. Özellikle Balkanlarda, Balkan Savaşı'nda analar çocuklarına ilk memeyi, ilk sütü verirken Bismillah, ya şehit ya gazi diye dua etmişlerdir. Hala o niyette, o duyguda olan bu kahraman Türk milletine Ya Rabbi ya şehitlik nasip eyle, ya gazi eyle, onları daima muzaffer eyle ya Rabbi. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Hasreten Kırım Türklerinin mutluluğu ve bağımsızlığı için, Bayırbucak Türkmenlerinin zulümden kurtulması için ve Türk dünyasının, Müslüman dünyanın ferah ve huzur bulması için, Allah rızası için El Fatiha.